Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Göstek'te Mettaton Ex'i nasıl geçebilirsiniz? Mükemmel bir eğitici videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere böyle bossları nasıl yenebileceğinizle ilgili bir eğitim videosuna başladım. Mükemmel. Tonguç Akademi, Eren Hoca, Undertale hocası Eren, öğretmen size not verecek. Bugün Mettaton'a nasıl geçebilirsiniz? Taktikleri nelerdir? Bunlara bakacaksınız. Biz de ben ilk oynadığımda Undertale'ı Mettaton kısmına yaklaşık bir 3 saat zaman harcamıştım. Fakat sonra taktikleri öğrenince no hit bile geçebilecek versiyona gelebiliyorsunuz. Bugün size taktikleri öğreteceğim. Ve şu an gene DLive'de canlı yayındayız. Şu anda bu videoyu canlı yayında çekiyorum. Canlı canlı zaten chat akıyor. Siz de bu canlı yayına katılmak için açıklama kısmındaki linke gelebilirsiniz. Ve abone olun artık çünkü izleyenlerin %60 abone değil. Artık 1 milyon abone olur kardeşim, sonra bu iş başlıyoruz. Ve chat orada bakın, selamünaleyküm. Mettaton'un ilk önce videosunu izleyeceğim. Videosunu izleye izleye bir öğretmen edasıyla size anlatacağım arkadaşlar. Bir huşuyla anlatacağım. Bir yandan da anlattığım şeyleri kendim yapacağım. Çok eğitici değil mi ya? Chat ya abi üf, ben bu eğitimleri parayla mı versem? Saati 15 dolar. Sağ YT. Burada ses olmayabilir. Tamam, başlıyoruz. Ve karşınızda Mettaton. Mettaton ilk de çok hoş bir robottu fakat sonra canavar oldu. Mettaton'da mantık şu gençler. Onu yenmemiz lazım sürekli. Burada cidden bazı taktikler var yapmanız gereken, bilmeniz gereken. Sürekli şu sağ üstteki şeye basmanız lazım. Türkçesini unuttum şimdi göreceksiniz. Buradaki mantık şu abi, bakın. En basit mantık şu. Geliyor. En sağına vurup yukarı çıkmanız lazım. Bak en sağına vurup yukarı çıkıyorsun. Sola geçip hani en uca vuruyorsun ve geçmesini bekliyorsun. Erken vurmayın. Erken vurarsanız sıkıntı olur. Bu arada papuçları bir tane daha vurduğunuz zaman donuyor. O yüzden vurmayın. Sarı papuçları durduk yere vurmayın diyerek başlıyoruz. Olayımız şu: 11 ratinge ulaştığımız zaman Mettaton'a selam söylüyoruz. Ve karşınıza Mettaton fight. Oo evet, işte buradasın tatlım derken burada bir sıkıntı var. Niye bunun sesi yok acaba? Evet işte buradasın tatlım. Buralara geçiyorum zaten. Şimdi başlıyoruz mışke. Burada bakayım Mettaton'la vs atacak mıyız? Atacağız. Evet. Burada Mettaton kendisiyle küçük bir vs atacağız. Diyalogların hepsini geçiyorum. Mettaton X'e dönüşecek birazdan ama çok basit bir fight attıktan sonra Mettaton X'e dönüşecek. Bunun videosu yoktu. Mettaton saldırıyor. Hop hop. Tamam. Şimdi buradaki saldırı ne? Iska. Bu o mu? Hiç vuramayacağız burada şimdi. Sonra Mettaton X'e dönüşecek. Yo. Ya bu çok basit gençler. Zaten burayı anlatmaya gerek yok. Dönecek. Aynen ayna var diye döndürüyoruz onu. Sonracıma düğmesine basıyoruz. Ve GG. Mettaton GG oluyor. Sen beni öldürdün diyor. Kahpe diyor. Şerefsiz diyor. Ders isteriz Eren hocam. Veriyorum ya oğlum işte.
Oh yeah.
Oh yeah. Evet, Mettaton Ex geldi. Ve karşınızda Mettaton Ex. Beyaz Şov. Undertale'ın Beyaz Şov. Tarkan'ı. Amanın. <laughs> Şu geliş çok artistiyim ya. Oğlum çok güzel karakterler var burada. Erol beceremedim, boş yapma lan. Zıpap ki Burak gene coşuyor. Ve karşınızda Mettaton Ex. Evet, şimdi buradaki gençler şu olay. Eylem falan hiç gerek yok. Savaşa basıyoruz. Mettaton X'e basıyoruz. Tamam kardeşim gel. Aslında savaşa basmayacaktık ama ilk de basman iyi bir şey var çünkü aksiyon artı 300 veriyor.
Buradaki mantık şu, bak hop uca geliyorsun basıyorsun, uca geliyorsun basıyorsun, bekliyorsun, yukarı çıkıyorsun. Sakın bu sarılara ateş etmeyin çünkü donuyorlar ve demeye çalışırsınız. Şimdi eylem yapabiliriz gençler. Mettaton Ex övün. Her dakika övüneceğiz. Poz da verebiliriz ama övünelim biz. Hiçbir şekilde darbe almayacağını söylüyorsun. Bu şekilde rating arttıracağız. Drama, romantizm falan filan. Burada da çok basit. Ama bunu bir tane hani yön belirleyin. Sağ veya sol. Sürekli ona basın. Buradaki olay da şu gençler. Kalbi sürekli hareket ettirmeyin. Saldırı yaptıktan sonra hareket ettirin. Neyse şimdi videomuza tekrar geçelim. İlk de bence vurmak iyi çünkü artı 300 aksiyon veriyor. Ve kötü sonu iyi sonu falan etkilemiyor yani. Devam ki. Sürekli övüneceksiniz. Poz da verebilirsin ama övünmek daha iyi. Burada da çok basit. Sadece bir yere gelip vuruyorsunuz. Sürekli bilmeden ateş etmek burada çok yanlış bir hareket. Sürekli övüneceğim abi. Gel abi. Herkesin istediği idol benim. Bıp bıp bıp. Bu kadar basit. Buraya geliyorsun. Bıp bıp bıp. Çok easy. Ve bu arada şöyle bir şey var. Burada damage almak da işe yarayabilir. Çünkü aksiyonu arttırıyor. Az az canla savaşmak reytingleri arttırıyor. Hocam Mettaton ödevine bacak çizdi. <laughs> Devam ki. Bunu no hit ben çok kolay geçerim bu arada. Aa bak şimdi çakallık şey yaptı. Ben bu arada poz vererek sanki geçiyordum buraya. Bu ne yaparak geçiyor? Ben buraya full poz vererek geçmemiş miydim abi? Bu çeke basıyor sanki. Smile for the camera. Ben poz vererek geçeyim ya. Poz ver. Birden dön gözle. Poz vererek geçeceğim ben. Aynen. Full poz vereceğim ya. Buna basıyorsun. Çok kolay. Şu kalplerden kaçmanın yolu da şu. Kalbi atar atmaz kaçmaya çalışmayın. Çünkü sizi bulabilir. Şimdi full poz vereceğiz. Ve bu şekilde geçeceğiz gençler. O kısa sınav zamanı. Umarım bir klavye getirmişsindir. Bu bir sınav sorusu. Ne diyor lan? Öylesine başlıyorsunuz burada. Hiçbir şey yok. Sadece basacaksınız. What? Bu ne lan? Ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Cevabın ilerisi için saklıyor. Ben burayı anlamadım. Geç. Sıradaki gene poz vermeye devam et. Hangi saldırı geliyor? Senin sınavın herkese yüreğini gösterdi. Neden sana benimkini göstermiyorum? Oha ne çabuk buraya geldik. Burada da sürekli sağ sol yapmanız lazım. O şu yandakileri öldürün. İlk önce yana vurun bir tane. Yıldırımlardan kaçıyorsunuz. Burada da çok fazla hareket etmeyin gençler. Çok fazla hareket ettiğiniz zaman şey yapabilirsiniz. Bak hep aynı yerdeyim, görüyor musun? Çok easy. Oğlum ben bu kadar kolay mı geldim buraya? Ablan star bebeğim. Eylem ver. Poz ver. Şurada anlata anlata gideyim, daha mantıklı oluyor. Hocam bir şey kaçırmadım değil mi? Çişimi yaptım geldim. Hoş geldin kardeşim. Allah dur.
Tamam, burada poz verme kısmı. Aynen yakından vurmuş mesela. Yakından da vurabilirsiniz gidip daha hızlı şey yapmak için, ıskalamadan vurmak için. Devam ki. Burada ne yapıyoruz? Burada sürekli taramalı tüfekle vurmanız lazım. Sadece burada mantık şu gençler, kalplerden kaçmanın güzel bir mantığı var. Kalplerden kaçmanın şöyle bir mantığı var. Poz vere basıyorsunuz. Dramatik poz verdin. Gel abi. Böyle hızlı hızlı vurmanız lazım. Bekleyin abi, kalpleri atsınlar öyle kaçın bak. Gördün mü? Kalpleri attıktan sonra kaçarsanız daha kolay bir şekilde kaçabilirsiniz. Kalpler üstünüze gelirken hani kalpler sizi tam vuracakken kaçın, tamam mı? Bu arada burada hızlı oynamanız gerekiyor çünkü sürekli rating düşüyor. Böyle böyle oynayacaksınız. İleride zaten rating artmaya başlayacak. Buradaki mantık şu: maviye bekle. Bekle, bekle. Ben burayı bilmiyordum. Burada çok damage yemiştim. Bekle. Orada ne yapacaktık? Ha, ateş edecektik. Aynen doğru. Bak unutmuşum. Videoyu izleyerek gidelim daha iyi oluyor. Bazıları unutuyorum. Mavide bekliyorsun. Eğer sağdaki çubuk beyazsa diskoya bir tane ateş ediyorsun. Z'ye basıyorsun yani. Easy. Devam ki. Burada daha hızlısı geliyor. Arada bir Mettaton'a vurabilirsiniz. Damage yiyebilirsiniz. Bunlar hep ratingi arttıran şeyler. Bu no hit geçtiği için farklı saldırılar yapmış. Bu arada çok bekliyoruz ve şeyimiz çok fazla gidiyor. Gene poz verelim abi. Ver pozunu. Dramatik 250 vermeye başladı bak artık. Hızına ayak uydurabilir misin? Bekle, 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 bas, bekle, bas, bekle, bekle, bas. Beyazsa basıyorsunuz abi. Easy. Devam ki eylem, poz ver. 250 almaya başladık dramatik puan. Işıklar kamera. Burada şu mantık şu. Sağ, bak sol. Vur ve sola kaç. Vur ve sağa kaç. Soldaysa bomba, sola vurup sağa kaç. Çok basit. Poz ver. Devam ki. Bu bak. Tak, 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 tak. Vur kaç, vur kaç. Eğer sağdaysa bomba sağa vurup hemen sola kaçman gerekiyor. Devam ki. Easy ya Mettaton velet. Ayarlanmış birlikteliğimizin sonuna geldik. Burada ne geliyor? Mola vakti. Burada öyle bekliyorsun. Hiçbir şey yapmıyorsun. Eylül ben sana chat ne yapıyorsunuz lan? Hocam Sans benim esprilerimi çalıyor. <laughs> Sans niye herkesin bir şeyini çalıyor lan? Evet, burada bekliyoruz. Burada da gene yaklaşıp kalbe vurmak en iyi taktik olabilir. Devam ki. Bak çıldırmaya başladı. Çılgın Mettaton'a bak sen. Çok mesafeli kaldık tatlım. Başka bir samimiyete ne dersin? Burada sürekli sağ sol sağ sol. Şu arkadan gelenlere dikkat edin. Onlar bayağı vuruyor çünkü. Ay 4 4. Tamam, ölecek zaten, az kaldı. Tamam. Yıldırımlara bakmak bence burada daha iyi. Bunun yaptığı taktiği ben beğenmedim. Bence benim taktiğim daha güzel çünkü böyle damage alabilirsiniz. Ya da çok odaklanmanız lazım. Ben şu an hem anlatırken hem şey yaparken zor oynuyorum. Devam ki. Sıradaki saldırı ne?
Tamam şimdi bekle. Kolunu patlattık. Buradaki saldırıda şu gençler. Burada bir tane eşya yiyeceğim ama canım azaldı. Bir tane 100 bifteği gömelim. Oha, marka yiyecek yediğin zaman artı 700 geliyormuş. Bak bunu hatırlamıyordum ben. Bu da taktiklerden birisi olabilir. Kollar ve böyle bacaklar varken kime kol lazım ki diyor. Yine de kazanacağım. Buradaki olay sıkıntı. Çünkü geriye saracak. O yüzden olabildiğince yakın yerlerden gitmeye çalışın. Çok fazla sağ, en sağ veya en sola gitmeyin abi. Bak bak, o zaman şöyle yapalım abi. Tarçınlı çörek yemek arttırmıyor. Tüh. 100 büfteği yemek bayağı arttırdı ama. Hop. Hop. Aynı şeritte gitmeye dikkat edin. Hop. Tamam. Ezberledik. Hop. Mantık basit aslında. Ezberliyorsun. Geri gidiyor çünkü burada. Saldırma. Bir tane de burada saldıralım. Belki oradan bir rating alırız. Artı 200 rating aldık. Bak aksiyon. Nice. Burası da kolay. Olabildiğince abi 2-3 piksel arasından gitmek çok önemli ya Mettaton VS'sinde. Ve bir tane daha poz veriyorum. Zaten artık kazandık, kazanacağız. Dramatik bir şekilde poz verdik. Dramatik aksiyon. El alışkanlığı falan basit. Burayı da izleyelim. Bir yandan video izleyeyim. Video izlerken anlatabiliyorum. Oynarken anlatamıyorum. Bak olabildiğince 2-3 piksel arasında gitmeye çalışın. 2-3 tane kare arasında gitmeye çalışmak burada çok önemli. Devam ki. Nerede kaldık biz en son? Ha, en son bu saldırı yaptık. 11 rating oldu. Bu niye kazanmıyor lan? 11 ratingle kazanması gerekiyordu. Sağ sol mantığını gene burada yapıyoruz. Hemen devam edelim abi. Biz çok beklediğimiz için ratingimiz çok düşüyor bu arada. Bu kadar beklememeniz lazım. Hemen diğer poz vermeyi, saldırıyı yapmanız lazım. Aynen aynen. İnsanın yok olacak kardeşim, gel. Ananı lan! <laughs> Ana! Ay, video çekerken zor. Devam. Poz vermeye devam ki. Dramatik azalıyor çünkü çok bekliyoruz gençler. Arda arda yapmamız lazım. Ben şimdi anlattığım için çok fazla bekliyorum. Şimdi yüksek ihtimal bacaklarını kopartacağız. Bakayım. Aa! Olabildiğince şu artıları ilk önce bir patlatmaya çalışın. Ve sonra yıldırımlara göre şey alın. Ve tamam, GG, bacaklar da gitti. 6 tane canımız kaldı. Vahşet diyor. Son 2-3 tane damage sonra ölecek zaten. Easy. Devam ki. 11.000 yaptı bu lan. Oğlum o 11'de zaten kazanman gerekmiyor mu? Ve kazanıyor. GG. Biz şu an kazandık mı? Mettaton'u kazanmadık çünkü 10.000 olmadı. Yüksek ihtimal o yüzden kazanmamış olabiliriz. Öylesine bir tane yemek yiyelim. O zaman sen yıldız mısın? Aa dur bir dakika, şu an kazanmış olabilir miyiz? Ha, bu son kalp. Aynen, bu son saldırı. Şu ana kadar biz 10.000 yapsaydık eğer kazanmıştık gençler bu arada. Çünkü bacakları koparttık. Buradaki mantık da şu ya, olabildiğince hareket etmeyeceksin. Aynı yerde durmayacaksın çünkü aynı yere çok fazla saldırı yapıyor. Bak bekleyeceksin, saldırı yapacak sana. Tamam şimdi öldü zaten. Son saldırıyı yaptık. Ay dur. Abi video çekerken çok zor. Bap bap.
Şu an sadece rating doldurmaya çalışıyoruz. Birazdan kazanacağız. Evet tamam, bitti. 11 rating geçtiği zaman bitiyor. Bu kadar basit. GG. No hit denemesi yapacağım. Daha, daha kolay. Mettaton no hit denemesi daha kolay. Hemen burada bir no hit denemesi yapalım gir çık yapıp. Aga be, Mettaton ölecek. Öldü Mettaton. Mettaton cidden basit bir boss bu arada. İlk oynadığınızda zor geliyor ama hemen bir Mettaton no hit denemesi yapalım. Mettaton no hit. Vur bana. Hocam Mettaton'da derste dans. <laughs> Şurada Mettaton no hit denemesi yapayım. Sonra videoyu bitirelim. Burada bir tane vuralım çünkü artı 300'de başlıyor. Bence güzel oluyor ama birazcık sinirleniyor. Zıp. Zıp. Easy. Easy. Ya bence Mettaton no hit'i de yaparsın Eren, bir zahmet. Yapman lazım yani. Çünkü çok easy. Başlıyoruz. Burada bekliyorum. Kalpleri attıktan sonra hareket ediyorum. Çünkü kalpler yakınken hareket ederseniz daha sağlam oluyor. Hızlı hızlı oyna abi. Şuradaki mantığımız şu: zıp zıp zıp. Oy, orada bir zıp zıp zıp, basit no hit. Recibi'den bir ninja giyini geliyor. Eyvallah Metin abi. Eyvallah. Oo, Ninja Gini. Tamam, no hit'i yaptım şu an. Kamera geliyor. Hop. Oy, hepsini indirmem peki aynı anda. Easy. No hit vakti. Bu sefer ilk defa bir tane Undertale karakterini no hit yapabilirim bu arada. Oo, kısa sınav zamanı. Umarım bir klavye getirmişsindir. Aynen aynen. Mettaton'u en çok neden seviyorsun? Zıba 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 geç. Burası boş. Öylesine konuşmak için yaptığı bir şey. Devam G. Poz ver. Yazı artı 80 verdi. Senin sana herkese yüreğini gösterdi. Neden sana benimkini göster? Göster bakayım yüreğini. Göster bakayım. Aa, yüreği geldi. Aa, tam şu an yüreği geldi. At lan kalbini. Burada biraz odaklanacağım. Ben kalbe damage verme kafasındayım şu an. Tamam, süper. No hit. Aa, Mettaton no hit geliyor zıbap. Oo, sadece ısınıyorum. O biraz sıkıntı, çok yanından geçtim. O kadar yanından geçmemeniz lazım. İkinci kalpler geliyor. No hit geliyor. Abi Inksans oyna. Ha, Inksans'a no hit yapayım mı? Bak şu an yaptım. Hadi. Tamam, easy. Zıbapmış ki. Tamam, Mettaton'la no hit'ini yaparız ya. 5000'deyiz. Bir tane 100 yiyebilirim aslında. Acayip rating veriyor. Zıp. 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 Oy, Mettaton no hit mi geliyor? Hadi no hit gelir. Bence de gelmesi lazım ya. Işıklar, kamera, bombalar. Zıp. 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 Sadece o Rage'de belki bir şey alırım diye korkuyorum. Geri sarıyor ya bir yerde.
O geri sarma yerine belki bir kit alabilirim diye korkuyorum ama bakalım şu an iyi gidiyor. Helal koca yürekli adam. Ayarlanmış birliklerimizin sonuna geldik. İyi mola ver hadi. No hit mi geliyor yoksa? Ne yapıyorsun Meto? Şurada bir tane eşya yiyip 100 bifteği yiyip artı 700 rating alayım. Güzel bir şey. Çok mesafeye kaldık lan. Başkasına ne dersin? Ananı dur. Burası sıkıntılı ya. No hit için sıkıntılı, yoksa bir cacı yok. Tamam süper. Tamam orada da yemedik. Sadece ben rage'de korkuyorum ya. Artı 100. Kollar mı bacaklar mı varken? Aynen. Burada birazcık korkuyorum. Süper. Süper mışke tamam. İkinci rage'de korkuyorum ben. O da güzel. Artı 100 hadi. Ananı. Ananı işte ondan korkuyordum işte bak, gördün mü? Dibi dibine çünkü şey yapıyor. Neyse artık. Hocam Sans arkadan kafayı bulmuş çara kimmiş? <laughs> Ya tövbe estağfurullah. Ne diyorsun lan? GG oldu zaten şu an. Bozuldu. Aga be, aga be, aga be. Öldür beni Mettaton. Çıkart vurmasa ya. Öldüreceğim lan seni, al. İçinden geçeceğim Mettaton. Sana kinlendim şimdi, gel. Gel buraya gel. Aga be. No hit orada biliyordum bozulacağını. Öldüreyim mi şimdi bunu? Ha? İçinden geçeyim mi senin Meto? Ha? Bozayım mı kötü sonu? İyi sonu. Şerefsiz Meto. Öldüreceğim lan. Ben bu Meto'yu hiç öldürmemiştim değil mi? Meto'yu öldürürsek ne oluyor çok merak ediyorum. No hit GG. Öldüreceğim ki onu şimdi. Gel buraya. Ben normal sonunda Mettaton'u hiç öldürmemiştim. Hocam Sans osurdu. İnsanlığın yıldızı aynen. Sana bir canla öldüreyim de seni gör. Aa, ölüyordum. Öldüreceğim ki ben seni. Rating istemiyorum ya, öl ya. Bile bile rating kasmayacağım derken aksiyon bile rating veriyormuş ya, tüh. Oy nasıl saldırıyor. Şerefsiz gavura mı oluyor? Nasıl oluyor lan? Sen mi büyüksün ben mi lan Meto? Öl lan. Ölmüyor ya. Ananı. Güzeldi. Nice'tı.
Ben izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. No Hit serisine başlayacağım. Daha başlamadım ama No Hit serisine başlayınca yapacağız bunları. Kolaydı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Şu an çünkü bizi diyorum. Çünkü chatte bakın yayınımıza katılmıştı. Bugün şu an gene bunu Diler'de canlı yayında çekiyorum bu videoyu. Eğer siz de canlı yayınlara gelmek için açıklama kısmındaki linke gelebilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Hala abone olmasanız da beleş bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bu serinin devamı için de lütfen like'lara abone olmayı unutmayın ve hangi bosslarla eğitim istiyorsunuz? Mesela Wimshoot çok zor bir boss. Wimshoot'a nasıl geçildi? Video çekebiliriz bunları istiyorsanız. Bu videoya like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.